Şöyle küflü bir jantımız var. Bunun küfünü çıkarmak için bulaşık sünger bezimiz. Daha sonra sirke, elma sirkesi tercihen. Şöyle bir parlaklık sağlıyoruz. Şöyle farkı görme açısından iki yüze. Arabanın krom yerlerinde oluşan küfleri bu sirke ile beraber çıkartabilirsiniz kolay bir şekilde. Şöyle şu yüzeyde fark ortada, yeni gibi oldu. Şurada eski yüzeyimiz. Bu yüzeyi de böyle parlatıp eski görünümüne kavuşturabilirsiniz.